Evet arkadaşlar, ilk gösterimden merhaba, iki tane. Evet, iki tane var. Hemen yakında diye uyanmıştır, sonra başlamıştır. Ve birisi. İnekten başlayalım. Ne? Kapışma oldu. Hak ettin ama sen. Evet, başlayalım. Bir. Abone ol, yoksa seni döverim, anneanne vururum, annene vururum, cananı, enene. Ben gücü adamın, onu, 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 adamın, onu, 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 adamın, onu, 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 adamın, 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 bir adamın. Ben adamın, ben adamın dibi, adamın dibi, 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 dibi. Benden iyisini bulamazsın. Ben, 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 ben. Sen beni alsın, gabadan seni öldürürüm, öldürürüm. Ay oğlum, senden öldüm, öldüm, öldürürüm. Ama bunun gözü takın takın. Küfür etmeye başladı. Yeter, neymiş bu küfür küfür ya? Ay pardon. Ya neymiş bu küfür diyorum ya. Ya neymiş bu bağır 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 bağır. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe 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 ya. Tövbe yarabbim tövbe. İşte ikinci sezon desek daha mantıklı olur. Nedeni bu. Aha bak. Fotoğraf fotoğraf. Filmler çeker. Abi film. Hadi gel bir TikTok videosu çekelim. İstemiyor mu? O zaman bir gerçek short videosu. Ne? Video atalım anne. YouTube'da atalım. YouTube'a atalım. Ne atalım? Çıta mı yapalım? Ha, canlı yayın yapalım. Anne. Ay o da düştü. Evet arkadaşlar. Hasbinabbi cellallahu. Allahu Allah. Bizim araba maalesef hakkı iletine kavuştu galiba. Öldü. Video çekeceğiz. Video, video, video. Short video şuna git la. Öldü zaten adam ölmüş. Senin de yaptığın şart şart şart. Çık buradan. Oğlum ayağıma vurma. Git şuradan. Bu Hasan. Sen arkadaşım bir dakika. Ta, sen bir iyi şey git. Git.
Oh, yanlış kusmuşum. Sen üstüne kusmak zorundayım. Üstüne kusarsan daha iyi olur. Pardon. Senin ananı, bacanı, teyzeni, karını, dananı, anı. Evet arkadaşlar, şunu tipini görsün gözü esen esen esen. Elimi harcadım. Abone ol. Art art art. Abone ol. Abone ol. Ekran şöyle yaptım. Nedir bu ya? Anne ne oldu? Annemi göstermeyeceğim. Annemi rüyanızda görürsün. He. Yakın değil adamın uzak ama maalesef bunu göremeyeceğim. La daha yeni gördünüz. Yeni gördünüz. Gel hadi. Gel. Gel. Videonun sonuna geldik. Çok uzun oluyor. O zaman bu kadar beklettiğim için özür dilerim ama. Come on. My, çok İngilizcem yok. Bye bye. Anam yok annem. Anam yok.